İş, kılış fiilleri. Kılmak, etmek, yapmak anlamına gelir. İş, kılış fiilleri adından da anlaşılacağı gibi yapılan bir işi ifade eden fiillerdir. Okumak, görmek, sormak, anlamak, dinlemek, öğrenmek. İş fiillerinde genellikle işi yapan kendi isteğiyle bu işi yapmıştır.
Balkondan güneşin batışını seyrettim. Aslı yeni kalemimi çok beğendi.
Bazen isteğimiz dışında olan durumlar içinde iş fiillerini kullanırız. Ama yine de bu fiil bizim irademizle yaptığımız bir işin sonucudur.
Top oynarken ayağımı kırdım. Geç kalınca otobüsü kaçırdım.
Ayrıca bu fiilleri kullandığımızda onunla ilgili bir kavram da ortaya çıkar. Yani iş fiilleri işi yapanın yanında işten etkilenen bir varlık gerektirir. Bu özelliğiyle diğer fiillerden ayırabiliriz.
Kırmak fiilini ele alalım. Kırmak fiilini cümle içinde kullanabilmek için kırılan bir şeyin olması gerekir.
Bir nesne gerektiği için bir fiilin iş fiili olup olmadığını başına onu kelimesi getirerek anlayabiliriz. Bir başka yöntem de fiile neyi, kimi sorularını sormaktır.
Babaannem her gece bana masal okuyor.
Onu okuyor diyebiliriz.
Akşam olunca perdeyi kapattım.
Neyi kapattım? Perdeyi.
Askere gittiğinden beri dayımı çok özledim.
Kimi özledim? Dayımı.
Konuyla ilgili testler, soru çözümleri, interaktif etkinlikler, deneme sınavları ve daha fazlası için Morpa Kampüs'e üye olun. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutma.